Evet arkadaşlar. Bugün çok önemli bir video yapacağım. Arkadaşlar, yanımda Defne de var bu arada. Arkadaşlar, Spray Paint oyunu biliyor.
Aa, sesi duymuyorsun.
Aranızda aranızda Spray Paint oyunu bilenler vardır ya. Sizin için burayı okuyacağım. Burada genç oyunda, oyuncuların güvenliğine değer veriyoruz. Evet. Aşağıdaki burada zorunlu kurallardır. Herhangi birine ihlal etmek cezalandırılacaktır. Burada genç oyuncuların güvenliğine değer veriyoruz. Aşağıdakiler zorunlu kurallardır. Ha, herhangi birini kırmak cezalandırılacaktır. bir. Diğer sanatlar üzerinde karıştırmak, karalamak yok. iki. Açık, ay halka açık sunucularda toplu boyama yok. üç. Uygun olmayan sanat yok. Ay, dört. Ayrımcılık yok. beş. Sömürmek yok. altı. Yanlış oy te- tekmelemesi yok. Hiçbir yüksek sesli atlanmış Bloomberg Aydos e, Al, Aldos yanlış okuduysam bunu düzeltirler, düzeltirsiniz. Bu oyun ışığa duyarlılık bozukluğu olanları etkileyebilecek parlak veya yanıp sönen ışıklara maruz bırakabilir. Kendi riskinize oynayın. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar diğer yazıyı ben okuyacağım. Katılıyorum basarsanız bir tane daha yazı çıkıyor. Güvenli mod, güvenli mod, modayı etkinleştirmek ister misin? Bu oyun modunu arkadaş listemize olmayan diğer oyuncular sanatlarını görüntülemeyeceksiniz ve diğer oyuncular sanat eserlerini görüntüleyemeyecek. Evet arkadaşlar, daha diyebilirsiniz.
Evet. Evet arkadaşlar.
İptal, iptal der.
Videomuz bu kadar. Videomuz bu kadardır. Bitiriyoruz. Bu size bir haber olsun.
Evet arkadaşlar, artık bu haberi okuma yazma bilmeyenler biliyordu.
Evet, okuma yazma bilenler zaten biz, yani bizden hızlı okuyanlar varsa onlar hemencik okumuşlardır.
Onu seviyorsa arkadaşlar e, üzücü haberi almışlar artık. Derken e, korkmuyorsunuz. Biz Kaan'la girmiştik, bu şey vurdum. E, böyle orada depo vardı, orada girdim.
Korktuk falan filan. Sonra Kaan da girdi işte korktuk. Lanetli gibi bir oyun diye düşünüyorum. Bunun yapımcısı eğer şu anda bu videoyu izliyorsa ee, seni korkunç birisi olarak düşünüyorum. Hacker olsaydık seni eklerdik. Maker değiliz maalesef.
Evet. Oyunun yapımcısı. Evet arkadaşlar, burada videomuz bitiyor.